Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere yeni bir sunucudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sunucu e, e, gerçek hayat sunucusu bir on altı beş sürümü. Meister, Meister Rice e, sunucunun adı. Sizler de bu sunucuya gelmeyi unutmayın. E, bu videoyu izleyen arkadaşlara özel kurucudan rica ettim. Şahin kodunu siteye yazarak, e, sitede kupon, kupon yerine yazarak e, hediye alıyorsunuz arkadaşlar. Hediyeler alıyorsunuz. Sizler de almayı unutmayın. İlk yazan elli kişiye bu hediye veriliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, yani kaçırmayın derim sizlere. Video yorum yazmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı ve sunucuya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sunucuya girdiğimizde bizleri Texture Pack e, kur e, seçeneği bekliyor. Texture Pack kur seçeneğine tıkladığımızda arkadaşlar Texture Pack otomatik olarak kuruyor. Ya da sunucuya ilk girdiğinizde direkt yazıda evet ya da hayır çıkıyor zaten. Sunucuya girmeden önce bunu kurun derim sizlere. Daha böyle e, gerçekçi. Sunucunun kendi pack'i olduğu için bazı e, itemleri daha ger- şey güzel gösteriyor. Evet arkadaşlar, burada ayın oyuncusu, burada Duran Mese, Atom Players ve Pavavi diye arkadaşlar burada yer alıyor. Burada sunucunun kendi haritası, futbol, oteli, sonrasında voleybolu, yarış yeri. Yani burada tamamen sunucunun spawn'ı diyebiliriz arkadaşlar. Şehri yer alıyor yani. Burada sizler de ee, gezebilirsiniz bu şehri arkadaşlar. Burayı gezmeyi unutmayın. Sonrasında sunucuda günlük e, ödül diyor arkadaşlar. Günlük ödül almak için arkadaşlar slash maaş yazarak, maaş, yaz, maaş Türkçe bir şekilde yazarak oy ver ödül kazan diyor. Oy verdikten sonra sizlere günlük kasa geliyor ve buradan günlük kasadan arkadaşlar güzel ödüller çıkabiliyor buradan. Gördüğünüz gibi elli T L gibi paralar, çubuk ve itemler çıkabiliyor. Seç kazan var arkadaşlar. Seç e, kazan kasası var. Burada işlerindeki şeyler belli zaten burada gördüğünüz gibi. Yaşam kasası, V I P günlük, V I P ödül, V I P kasa, yani V I P olan arkadaşlar alabiliyor, alabiliyor büyük ihtimalle bunları. Şehir kasası diyor arkadaşlar. Şehir kasası da böyle. Gizemli kasa. Bu şekilde bin T L falan bayağı güzel ödüller var arkadaşlar. Bazı kasalar zaten sitede var. Ee, sonrasında benim elimde kazı kazan anahtarı var arkadaşlar. Kazı kazan anahtarını direkt açayım şöyle. Ee, şöyle abi tıkladık hepsine.
Tam bilmiyorum ben de artık ama. Nadir. Ya beş T L çıktı, sıkıntı yok. Şunu kazıyalım abi. Şunu, şunu, şunu. Hadi abi güzel bir şey ver bize. Güzel bir şey verirsin diye umuyorum bize. beş T L verdi. Ya Allah bereket versin abi. on T L çıktı yani. Yani çıkmayanlar da var yani burada şimdi. Sonrasında arkadaşlar ee, burada karnını tamamen doyurmama yardımcı olursanız size hediyelerim var diyor. Açlık durumu. Buradan arkadaşlar e, besleyebiliyorsunuz kemik vererek. Biz ama şu anda kemik yok. Fakir olduğumuz için besleyemiyoruz abi. Burada tüccar var arkadaşlar. Tüccar ekle. Burada e, tüccara bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Burada e, ay olarak genellikle e, seçiliyor. Bazı arkadaşlar seçiliyor. Tüccar olarak. Ve sizlerin sattığı ürünlerden yüzde on komis-, yüzde on komisyon alıyor diye biliyorum arkadaşlar. Sizler de tüccar olabilirsiniz yani bu sunucuda. Bu şekilde gelip. Burada çılgın şanslı kutu etkinliği var arkadaşlar. kırk dört dakika sonra etkinlik başlayacak büyük ihtimalle. Ee, bu etkinlikte de bayağı güzel itemler veriyor. Saat üç ile dokuz arasında, e, her gün sunucuda şey oluyor. E, etkinlikler oluyor. Yeni eşyaları tamircisi arkadaşlar. Tamir ediyorsunuz buradan eşyalarına tıklayıp iki yüz yetmiş beş T L alıyor. Tıkladığınızda tamir ettiğinizde arkadaşlar. Sonrasında e, Meister Bank var arkadaşlar. Meister Bank e, ve şurada bir telefonumuz var arkadaşlar. Hiçbir sunucuda olmayan. Telefona gelmeden hatta şu çantayı göstereyim ben size. Çantaya tıkladığınızda normal bir çanta gibi. Gerçek hayatta gibi. Koyacağınız şeyler belli zaten arkadaşlar böyle. Sonrasında da telefona geldik arkadaşlar zaten. Telefonu açtığımızda, F'e basıp açtığımızda burada hava durumu var. Mevsim şu anda yaz. Hava güzel. onuncu gündeyiz. Burada arkadaşlar yağmur yağdığında bazı setler giymek zorundayız. Ya da herhangi bir yerin al-, e, bir binanın altında olmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa yağmurdan etkilenip, e, canımız gidebiliyor. Borsa durumunu zaten, e, Bitcoin fiyatı ve Ethereum fiyatları. E, borsa bunlar zaten gidip aynı gerçek hayattaki Bitcoin fiyatları gibi. Satın alıp oradan bir iki tane falan yükseldiğinde geri satabiliyoruz arkadaşlar borsada. İstatistikler var arkadaşlar. Burada oyun, e, süren K D falan onları gösteriyor. Burada bir sıralama var. Zenginler listesi falan var arkadaşlar. E, WhatsApp var arkadaşlar. WhatsApp'ta mesela kurucuya şu anda bir mesaj atalım arkadaşlar. Nerede hemen? Şöyle bir gösterelim. Hop Meister. E, bana en son mesaj yazmış. Ben de nasıl, nasılsınız yazmışım. Nasılsın dostum yazdım mesela. Mesajımı gönderdim. Bu şekilde WhatsApp özelliği var. M S G özelliği yerine WhatsApp özelliği var arkadaşlar bu sunucuda.
Sonrasında e, ev menüsü var arkadaşlar. Ev menüsünden e, ben konum belirle deyip ev yerine gittim. E, ve şey yaptım arkadaşlar. E, evimi aldım. Eve git diyorum direkt anında. Şöyle on saniye sonra eve ışınlanacağım kendi evime. Normal e, arsa şeklinde ama oranın sahibi siz oluyorsunuz. Kalıcı bir şekilde size veriliyor arsanız. Kalıcı bir şekilde veriliyor arkadaşlar ve şöyle bir güzel bir eviniz oluyor. Bir villa tarzında güzel bir eviniz oluyor. Ben aldım. Sunucuya girdim öncesinde. E, aldım yani kendi evimi. Buraya ben dekorasyonunu daha yapmadım. Dekorasyonu siz kendiniz yapıyorsunuz ama e, evi beğendim arkadaşlar. Güzel yani. Ya bu evi ben kendim yapmaya çalışsam tek başıma yani yapamam büyük ihtimalle. Onun için ev benim hoşuma gitti bayağı. Sonrasında arkadaşlar ev menüsünden yeni eşyalar diyor. Yeni eşyalar var arkadaşlar burada. E, kazmalar. Burada bayağı bildiğiniz değerli eşyalar var arkadaşlar. Sonrasında zırhlar var burada. Ruby, Spinel, Aqua, Spinel, Aqua, Amet. Bayağı değerli arkadaşlar. Bronz bu normal zaten bizde olan. Obsidian setleri. Bayağı bildiğiniz arkadaşlar kılıç falan da var. Siteden alınan kılıçlar da var. Ee, onun dışında e, Wider Light e, sunucu linkler kendiniz ka-, kendiniz kasıp aldığınız itemler de var arkadaşlar. Ee, tamamdır. Sonrasında dünya menüsü var arkadaşlar. Dünya menüsünde orman var. Rastgele ormanda bir yere ışınlanmak için tıkla diyor. Ya da oraya şu an olmamış herhalde. R T P yazdınız arkadaşlar. Ha, spawn olmamız lazım bunu kullanmamız için. Doğru doğru. Yanlış yaptım ben. Doğru. R T P yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan dünya kısmına tıkladım. Buradan orman kısmına tıkladım arkadaşlar. Orman kısmına beş saniye sonra ışınlanıyorum zaten. Ormanda maden yapıp arkadaşlar değerli itemler kasıp kendinize benim yaptığım gibi şu itemler gibi sizler de böyle değerli şeyler kasıp eşyalar kasıp bu itemleri yapabilirsiniz. Sunucuda güçlü olmak istiyorsanız eğer kill K D sıralamasında birinci olmak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında dünya şeyinde Nether var arkadaşlar. Bilet ve ev yaparak ee, Nether dünyasına gidebilirsiniz. Ya bu bunların V I P e, sitesinden alınma sebebi arkadaşlar. Bu gibi yerler çok şey ya, e, değerli itemler çıktığı için, bu gibi yerlerde çok değerli itemler çıktığı için sunucuda e, bu gibi yerler değerli yani pahalı biraz ama bir kere aldığınızda parasını verdiğinizde sınırsız oluyor zaten arkadaşlar. Burada da e, değerli madenler falan kasabiliyorsunuz kendiniz. Sonrasında End var arkadaşlar. End'e gidelim bir de. End'de de e, yine değerli itemler var.
Yine değerli itemler var sizi bekleyen. Bu yerler e, neredeydi o? Ben kurucu göstermişti bana. Bir yerden giriyorduk böyle. E, oradan şuraydı herhalde. Ora mıydı? Aynen ora. Mesela arkadaşlar oraya girdiğimizde e, rastgele yapılar buluyoruz, gemi gibi. O yapıların içerisinde, e, sandıkların içerisinde setler ve değerli itemler oluyor genellikle. Şöyle girdik abi hızlı bir şekilde. Canımız biraz düştüğümüz için gitti. Burada e, eğer ki değerli itemler bulursak arkadaşlar zengin oluyor zaten. Ama burası da dediğim gibi V I P ya da e, bilet almanız lazım. E, ya da e, oyunda kastığınız parayla giriyorsunuz. Yani bu, bu gibi yerler çok değerli yani. Burada bayağı itemler falan kasılıyor zaten dediğim gibi. Şöyle bastığımda navigasyon yeri var mesela arkadaşlar. Spawn'a gidelim be. Spawn. Sunucuda da şu anda o aktifliği falan bayağı iyi arkadaşlar. yirmi beş kişi var. Sunucuda e, açılalı çok fazla bir şey olmadı. Ve bu aktiflik bu sunucu için güzel ama daha da güzel olacağına inanıyorum ben yani şahsen. Şöyle bastığımız arkadaşlar navigasyon. Mesela diyelim ki e, futbol ve voleybol oynamak istiyor, istiyoruz değil mi arkadaşlar? Buraya tıklıyoruz abi hemen. Bak yukarıda arkadaşlar, yukarıdaki şeyin ortaya gelmesi lazım. Ortaya geldiyse doğru yere gidiyoruz demektir arkadaşlar. Şöyle hemen bir şey yapalım. Şurada büyük ihtimalle. Heh. Burada arkadaşlar oynuyor e, futbol. Biz de zaten, ki ben de zaten kesitler koyacağım videodan oynadığımıza dair sizlere. Hop, golümü attım abi. Na. At abi, hızlı bir şekilde at. Hemen golümüzü atalım abi. Hop. Atamadım. Düzgün bir gol atsam var ya çok iyi olur ya. Hop. <laughs> Hadi abi, güzel bir goldü. Hadi. Yapma. Hayır. <laughs> Tut. He- helal sana ama yine de. Daha atamadım. <laughs> Atamıyorum. Aha. Bedavadan gol. <laughs> Sonrasında buradan navigasyondan telefoncu, banka, market, bar, e, piyango filan, benzinlik. Benzinliğe gidelim abi. Benzinliği soyalım hemen. Hemen abi şöyle gidelim. Benzinliği soyalım abi hızlı bir şekilde. Şöyle abi hızlı bir şekilde hemen soyalım abi. Silahımız var zaten. Şöyle abi silahımızı aldık. Şöyle abi hızlı bir şekilde soyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soyamadık. Bizi hapishaneye attı. E, dok-, doksan dört T L kazanmışız soygundan dolayı. Güzel abi, benzin, benzinliği soyduk. Ama şu anda çık-, çıkmak için bekliyoruz tabii ki. <laughs> Bir dakika sürüyor bu genellikle süre. Ve hapishanedeyken de bir şey yazamıyorsunuz arkadaşlar. Direkt çıkarıldım zaten şu anda. Kaçıyorum abi. Zaten orayı soyduk zaten. Sonrasında geldiğimizde navigasyondan, ee, otel piyangocu. Otel, e, otelde arkadaşlar, e, eviniz yoksa eğer ki evi satın almak istemiyorsanız, e, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Otel, e, otele gidip arkadaşlar kiralayabiliyorsunuz. Daha böyle az paranız gitmesini istiyorsanız abi.
Sonrasında sunucuda meslek var arkadaşlar. Benim daha yeni, e, şey yapma, hackerlık yaptım zaten. Kasayı falan soydum, benzinliği falan soydum. Buradan gelip hacker'ı siz, siz de seçebilirsiniz arkadaşlar bu mesleği yapmak istiyorsanız. Daha yeni beni tutuklayan mesela polisti. O kelepçe takmanız için polis olmanız lazım arkadaşlar. E, ayağınız yüksek bir yerden düştüğünüzde, e, kırıldıysa doktor size yardım ediyor. Kasap, fırın gibi, işte çöpçü gibi böyle böyle meslekler var sunucuda. Sizler de bilip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında V I P bilgi var arkadaşlar. V I P sunucuda çok da ucuz. Türkiye'deki hani oynayan arkadaşların hepsini düşünmüşler ve sunucudaki V I P'ler bayağı ucuza şu anda gördüğünüz gibi. Yani yüzde elli indirim de var, indirim de var şu anda sunucuda zaten. Fiyatlar elli, e, otuz, e, yirmi, on gibi arkadaşlar ve sü-, bayağı güzel item, e, şeyler var. Ödülleri var arkadaşlar. E, şöyle ikinci sayfayı tekrardan açalım. Görevler diyor arkadaşlar. Taş toplama görevi. iki yüz elli T L veriyor arkadaşlar ta-, kazdı-, kazdığınızda. Yaşam kasası yüz elli T L veriyor otuz iki altın cevheri kırdığınızda. Sonrasında zümrüt toplama görevinde de iki yüz T L ve şehir kasası veriyor arkadaşlar. Şöyle abi diğerlerine de bakalım hemen hızlı bir şekilde. Günlük ödül diyor arkadaşlar. Dedim ki günlük ödülü ben videodan sonra alacağım hızlı bir şekilde. Sizler de almayı unutmayın günlük ödülleri. Günlük ödülde direkt kasa açıyorsunuz zaten oradan. Kasadan bedava günlük size itemlar veriyor. Değerli itemlar veriyor. Şuradan navigasyondan direkt hemen telefonu kapattık. Yanlış yaptık. Ee, navigasyon. Navigasyon durdur. Evet, yukarıdakini kapattık şu anda. Play Store var arkadaşlar. Play Store'dan basketbol, yılan oyunu, elma yakalamaca, tıklama maratonu gibi oyunlar var. Yılan oyununa tıkladık abi hızlı bir şekilde. Şurada tuşlar olacak büyük ihtimalle. Bakalım nasıl bir puan yapacağız arkadaşlar. Geç abi şöyle hızlı bir şekilde. Bildiğimiz yılan oyunu arkadaşlar. Şöyle oynayalım abi. Oy çok şey yaptık ya. Bayağı büyüdük arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Hızlandı arkadaşlar bayağı. Yani şu an ölebilirim büyük ihtimalle. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. <laughs> Büyük ihtimalle tıkanacağım orada. Hayır. Bakalım birinci olabileceğiz mi abi bu oyunda? Biraz zor gibi ama yani... Hayır ya, öldük. Kaçıncı olduk abi? Sıralamada kaçıncı olduk? Yok be. Biz kaç yapmışız? on altı yapmışız. Bir tane daha yapsak ilk beşe girerdik ama altıya falan girdik büyük ihtimalle. Güzel abi. Güzel güzel. Şöyle. Ee, daha bir sürü oyunlar var arkadaşlar. Sizler onları oynay-, oynarsınız zaten sunucuya geldiğinizde. Hepsini göstermeyeyim. Biraz da siz merak ed-, edin abi. Oyuncu kiti var arkadaşlar. Ben oyuncu kitini aldım zaten. Ee, kendi çantamda var setlerim.
Günlük olarak, olarak kırk sekiz saat yok, günlük değil. iki günde bir alabiliyorsunuz bu, e, zırhları, itemleri falan. V I P kiti var arkadaşlar. V I P'lerin. Buradan M V I P'lerin ve yemek kiti var arkadaşlar. Bu da yirmi dört saatte bir alınıyor. Yok, on altı saat, aynı yirmi dört saatte bir alınıyormuş arkadaşlar. Menüyü kapattık hızlı bir şekilde şöyle. Spotify var arkadaşlar. Mesela burada Alone var. Alan Walker. Alive var. Elive var. Danger Monkey var. Mesela Road to Home var arkadaşlar. Açıyorsunuz böyle dinliyorsunuz abi. Çok iyi. Kapatmak istiyorsanız arkadaşlar Spotify mesela. Giriyorsunuz telefonunuza. Hemen şuradan kapat diyorsunuz abi. İçin herhalde. Ama bu şeyi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ee, arabayı kullanabiliyoruz, Lamborghini'yi. Sizler de arkadaşlar sunucuya girip oynayabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında ekranda çıkacak. Sunucuda yüz elli indirim var. Gelen ilk elli kişiye size e, Şahin diye kupon, kupon verdik arkadaşlar. İlk, e, yazan elli kişiden biri olursanız kupon alabilirsiniz arkadaşlar. E, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, yor-, yoruma, e, Meister Rice yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sunucuya da katılmayı unutmayın, gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bitch, you a bum, don't get a crumb. How you got cake and ain't fucking for none? I bet not ever catch you talking shit if your bank account still attached to your mom. Niggas, I'm like that freaky, nasty, bite me, I bite back. Fuck you. I had you gone, I'm a real street bitch, so you know I can't type that. Hey, these hoes be